Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son köprüden geçecek idik sanırsam, evet yanlış hatırlamıyorsam sanırsam. Merhaba variller, sizleri şöyle üst üste koymayı çok isterdim ve koydum da. <laughs> Her neyse, işte burada bir hayvanoğlu öküz düştü, yıktı burayı, öküz dana. Neyse ya, bir şey demiyorum, tamam sakinim. Tamam sakinim beyler, tamam tamam. Yavaş. Ya tamam ya, al git, tamam al al. Şunu ver. Tamam al git, tamam. Ya yine yetiştiremedim, neyse. Tamam. Half-Life'ın ilk oyununu oynayanlar burayı nasıl geçeceğini hatırlar. Tabii ki de. Lan! Ha, bu da gitti. Neyse, olur böyle şeyler. Olur, olur, olur. Takmayın kafanıza, olur. Şimdi burada iki türlü geçebilirsiniz. İsterseniz direkt şuraya atlarsınız. Hani derseniz ki ben sevmiyorum, benim klostrofobim var. Buradan yani geçmek istemiyorsanız buraya atlayabilirsiniz direkt. Ha yok derseniz ben Half-Life'ın özüne sadık kalacağım. Havalandırmalar candır derken ne loading'i ya, daha 1,5 dakika oldu. 1,5 dakika hani yani 1,5 37 38 falan diye gidiyor şu an. Hani yani ayıp. Ayıp, bu yaptığın ayıp hani. Bir de loadinglerin uzun senin. Hani diğer oyunlardan da uzun. Diğer Half-Life oyunlarından da uzun derken yüklendi. Tamam, sakin. Her neyse gidelim bakalım. Öyle vurayım dedim. Belki bir şey olur. Belki üstümüzden bir kuş geçer. Dışk. Ya ya ya. Heh, tamam tamam, bir şey yok. Burada bir tane headcrab olacaktı. Nerede o? Öldü mü o? Burada bir de ceset olacaktı. O da yok. Neyse, canı sağ olsun. Tamam. Oh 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 oh. 60. Çok iyi çok iyi, çok seksi. Tamam evet. Heh. Çok güzel yapıştı o da. Ya tamam Six'te anladık be. İngilizce mi öğretiyorsun bize karşım? Bu ses ne lan? Power 60%. Power 45%. Power al.
Suya düştü sanırım. Ya da ben öyle olmasını istiyorum. Hani suya düşsün istiyorum. Hani benim öyle bir ricam var oyundan. Suya düşebilir mi o? Acaba o yani suya düşerse al. Ulan ne biçim bir şirkette çalışıyoruz ya. Her yerde su akıtıyor ya. Selamun aleyküm kardeş. Yoho! Half-Life 2'deki üçlükçülere döndü bu da. Yavaş yavaş yavaş. Tamam tamam tamam. Seni öldürmeden hani... Lan üstüne şarjör boşalttım. Öl lan. Öldü tamam. Şunları da patlatayım da bari ileride sorun çıkarmasın. Allah'ım ya, kirletti her tarafı ya. Of, kim temizleyecek bunu şimdi? Tabii ki de ben. Hiç, hiç, hiç siz kirletin anasını satayım. Bu da dükkanı kapatmış ya. Ya bırak ya. Vallahi atarlandım ya. Vallahi çok atarlandım. Neden bilmiyorum. Neden böyle oldu ki? Bu ne ki? Taş. Ya da ben öyle olmasını istiyorum hani. Yani taşa benzer bir şeyler arıyorum. Taşa benzer yüreğim. Yok, o aya benzer yüreğimdi ve Mustafa Sandal'ın şarkısıydı. Şimdi konumuzla hiç alakası yok. Oksijen. Oksijen. Su, merdiven. Buradan çıkalım. La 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 la. Aa, öldün mü sen? Ben de seni arıyordum. Oğlum böyle çok tanıdık birine benziyorsunuz ya oğlum ya. Benzemeyin bu kadar. Benzema. Öyle futbolcu mu vardı? He. Yanlış hatırlamıyorsam vardı. Evet evet vardı. Çünkü bizim gazetelerimiz ne zaman takımını hatırlamıyorum. O maç kazansa ve işin içinde Benzema olsa bir benzemaz kimse sana diye böyle iğrenç bir espri yapıyorlardı. Hani bir de benim esprilerime laf ediyorsunuz. Bu ne lan? Benzemaz. Benzemaz kimse sana. Öyle bir şarkı da var. Benzemaz değil ama Benzema'ya yazılmış özel bir şarkı değil o. Benzemez o. Hani bunu anlamayacak kadar cahil de değilsinizdir. <laughs> Ay. Ne oluyor lan? Senden mi çıkıyor ses? Çıkmasın, adam ol. Açalım kapıyı.
Birinden de bir şey çıksa sanki ölür. Ha siktir. Hatırladınız mı burayı? Half-Life oynayanlar. He? Hatırladınız mı? He? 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 Hatırladınız mı? Hatırlamadınız mı? Vay öküzler. Nasıl hatırlamazsınız lan burayı? Efsane lan bu bölüm, insaf. Nasıl hatırlamazsın? Ha sen hatırladın mı? Tamam. Ya hatırlayanlara bir şey demiyorum tabii ki de. Yani şimdi burada adamlar hani isterseniz şöyle gidebilirsiniz babında, şöyle uzatarak gidebilirsiniz babında bir şeyler yapmış. Ama biz tabii ki de şuradan şöyle gideceğiz. Hop! Yavaş yavaş ölmeden. Şurada bir kaydedeyim ölürsem falan diye. Ses çıkarmayın lan. Sallanma ya sen de. Ve işte o yüzden de o save. Biraz önceki save o yüzdendi böyle. Bu niye mermi harcadı boş yere ya? Mal! Ha yine malca atlayış oldu. Hiç shift'e mifte basmadan atladım bu sefer. Mallığımın farkındaydım bu sefer. Evet. Hop. Evet. Hop. Hocam yanlış yere düştüm. Biraz önce de shift'e basmadan atladım. O yüzden öyle oldu ya. Yoksa ben burayı tek bu yani şeyde geçecek adam. Hani o kadar da öküz değil. Sonuçta kaç defa Half-Life bitirmiş adamız. Hop. Tamam. Bu yani bu kadar. Ya olay çıkarmaya gerek yok. Hani benim gibi shift'e basmayı unutmayın sadece o kadar. Hani can bile kaybetmeden geldik buraya. Hani ben başka da bir şey demiyorum hani. Hani yani öyle hani. Hani işte öyle. Bu sefer bilerek bu kadar çok hani dedim. Çünkü laf edenler var bana. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yani varilin arkasında domalırsanız size tecavüz etmezler manasına mı geliyor? Ne bu? Hey Allah'ım ya.
Kutuyu alın. Tecavüz edin. Eğer isterseniz iki kişi de tecavüz edebilirsiniz. Ve işte bu da mutlu çift. <laughs> Sustum. Tamam. Yani beyler işte hani o kadar olay çıkardık ya hani. Yok oradan geç, yok kapılardan geç. Bu değil, ben şunu almak istiyordum. Yok kapılardan geç, yok bilmem ne falan. Hepsi yani şu köprü kırık olduğu içinde. Hani biraz önceki aksiyonların hepsi şu köprünün kırık olduğundan dolayı çıktı hani. Hani. Hani işte öyle hani. Ho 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 ho. Oha, kardeşi de var. Vurun lan şerefsize. Sen benim canımı nasıl azaltabildin ha? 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 Ben senin küçüklüğünü bilirim pezevenk. Şerefsiz. Tipe bak. Sinirlendim. Bunu şimdi neden patlattın diye soracak olursanız herhangi bir fikrim yok. Ya birinden de bir şey düşse ölür sanki. Ne oluyor lan? Şimdi yanlış. Tamam, sakin. Şimdi patlayıcı falan vardır diye böyle dikkatli şey diyorum, vuruyorum kutulara. Ha bakın şurada da görüyorsunuz. Patla hadi. İlla ben sıkacağım. Benim mermim gidecek. Her şeyi ben yapacağım. Bu hamam böcekleriyle ben uğraşacağım. Bu ne? Sandalye. Yürü git. Oha ha yok, benimki şuydu. <laughs> Ben de sandalyeyi düz çevirdim diye sevinecektim. Ha, sanırım Office Complex bölümüne gidiyoruz burada. Evet. Evet, bu asansörden hatırladım. Ama Half-Life 1'de Hasan Hüseyin... Ya loading! <laughs> Ama Half-Life 1'de işte Hasan Hüseyin şeydi, sarımsı böyle yeşilimsi bir renkteydi. Hani bu biraz daha gerçek asansörlere benzemiş. Yeşil asansör mü olur? Yeşil her ne kadar güzel bir renk de olsa, yeşilin hastası da olsam hani yeşil asansör olmaz. Ya da sarı, o tonlarda olmaz. Asansör dediğin hani bir araştırma şeyinde böyle olur. Laboratuvarında böyle olur. Deli etmeyin.
Açılır mısın canım? Teşekkürler. Ofis kompleks. İşte kompleks. Bu kadar kompleksli olursanız böyle sizi yerler. Kız seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Ben de bugün nedense Türk popuna taktım anasını satayım ya. Vallahi.
Hello?
Selamun aleyki kardeş. Kapıyı açan mı?
Who's there?
Açacaksın mı? Gordon! Gordon al. Ha, arkadaşın gitti. Kendini asmış gibi durdu biraz önce, farkındasın değil mi? Sen kendi zaten ölmek istiyormuş gibi. Yani zaten ölmek istiyordu. Ben biliyorum onu. Az biraz tanırım kendisine. Ya niye bir şey çıkmıyor ben onu anlamıyorum. Silahımızı elimize alalım. Şuradan içeri atlayalım, tamam. Şimdi burada her ne kadar bir şey olmasa da gidelim. Çünkü normal Half-Life'da, hani Half-Life 1'de burada bir şey çıkmıyordu bu yolda. Hani kapalı oluyordu bura. Hocam. Ya değiştirmeyin lan pezevenkler. Ben değiştirmeyin dedikçe bunlar değiştiriyor ya, ayıp ya. Yani üf. Öf. Çek şunu. Sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum ya. Ah, değiştirin anasını satayım. Ne de olsa mod ya. 8 yıl beklettiniz anasını satayım. İstediğimiz gibi değiştiririz hakkını mı veriyor bu size ha? Oyunu indirirken ben öyle bir şey görmedim, sözleşme falan. Hapşırmamam lazım bir dakika. Hayır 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 sabri, videodasın. Öküz herif, hapşırma. La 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 la. Heh. Tamam, ben de bunun için geldim zaten. Ya versene ya piç. Kurşun geçirmez mi çüş. Ulan işimizi ne ciddiye alıyormuşuz, daha doğrusu atıştırmalarımızı. Seni öldürmezsem içimde kalır. Biliyorsun değil mi? O biraz önce çünkü şunun arkadaşını yedim. Bak kafatası. Ya alamıyorum ya işte üf.
Oh, Gordon. If I had known it was you, I would have let you in.
Niye açmadım pezevenk?
Everyone's heading for the surface.
Bu gözlükler kimde var başka?
I think they're crazy. If we stay put, someone is bound to come and rescue us.
Put. Hı tabi sen öyle san.
Right?
Hayır. Değil işte. Oturalım televizyon izleyelim abi. Boş ver ya. Koy götüne. Televizyonumuz da varmış.
E ile açabileceğimi sandım ha.
Well, do you have any idea what to do next?
Bu televizyonu izleme gibi bir planım var. Nasıl? Güzel değil mi? Sen biraz da bak. Tamam, bakma. Üf, şalterleri indireceğiz. Ne yapacağız öküz? Elektrik var orada. Nasıl geçmemizi bekliyorsun?
Fat lot of good that PhD does me now, hmm?
Ya he he. Al sen. Ya aa, ya alamıyorum onu. Televizyonu alabiliyorum. Müzik sesini alamıyorum ya. Ya bırak ya, gidiyorum ben. Aç kapıyı. Çekilin. Çekilin. Gordon Freeman gelir. Tamam amına koyayım. Ben de vazoyu atarım hani ney? Sen geleceksin müdür? Gelsene.
You're heading out there? By yourself?
Evet.
May God have mercy on your soul.
Gelmiyor mu?
I urge you to reconsider. There's plenty of sustenance, beverages,
Ya yürü git, tamam gelme, öf bıdı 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 bıdı. Öl orada pezevenk. Sen ne yapıyorsun ya emmeoğlu? Ne kadar manyak varsa bizi buluyor ya. Tam oraya gideceğiz, onu biliyorum. Ananı avradın, sen nereden çıktın, ne atlıyorsun levyeyi al. Ben de diyorum bu manyak nereye gitti? Hacı dayı bir yerden zombi sesi geliyor ama. Neyse gidelim şöyle. Ha sendin, özür dilerim. Tamam tamam. Oha ama! Aa, kutuna da sana da sıçarım ha. Aa ben atamıyorum. Aa attım ama bir boka yaramadı. Ya şarjör değiştiriyor ya amına kodum. Na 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 na. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Ay yine mavi ekran vermiş bilgisayar var orada. Kapatamıyoruz. Tuh. Ney be? Ya tamam geleceğim, bekle. Ayrıca burada yığınla kutu olması gerekiyordu. Yine becerememişsiniz pezevenkler sizi.
Aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu. Ya da ilk önce şu pezevengin yanına gideyim, dur bir ya. Bak rally'deymiş gibi geliyorum ha, böyle virajlarla falan.
One of these little buggers latched onto my buddy's head.
Hadi ya.
We gotta get that thing off before... Hey!
Ananı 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 salak öküz öküz arkanda.
Thanks. I owe you one. Here, let me get this open.
Half-Life 1'de onu sen öldürüyordun, biliyorsun değil mi?
I got some supplies in the back. If you want, go take a look-see, see what you can carry.
Tamam alırız. Acele etme. Tamam tamam ya, bir dur ya. Carry demek nedense direkt oha. Carry deme diyordum ben sana çünkü direkt aklıma Carry on my wayward song. Oo. Oo, amınıza koydum işte şimdi zombiler. Revolver'ım da geldi vallahi, şimdi siktim ebenizi. Acımak yok. No mercy. Ya niye gördüğüm her vanayı çevirmeye çalışıyorum ben? Ayrıca bizim burada pompalı almamız gerekiyordu. Şurada bir yerde pompalı almamız gerekiyordu bizim. Şunun üstünden hatta. Neyse artık. Ya ama sen de yani şimdi.
The army won't accept anyone now.
Oha.
Man, did you see that shot?
Tamam ben aha. Aa öldü, tamam. Ben de heyecan yaptım. Burası böyle değildi ki ya. O bölümleri kafalarına göre şey etmişler ya. Üf ya. Burası bu kadar büyük de değildi. Sabri neden sinirleniyor? Sabri neden atarlanıyor? Oluyor. Abi değiştirmesinler oyunu, onlara söyleyin. Yani söyleyin değiştirmesinler. Hani sonra yani Sabri küfür ediyor oluyor. Sabri şey oluyor oluyor. Ha kötü mü yapmışlar? Hayır, güzel olmuş hani. Half-Life'ın ilk hali bu olsaydı büyük ihtimal severdim. Büyük ihtimal değil yani. Half-Life'ın ilk hali bu olsaydı severdim. Ama yani ilk halini gördüğüm için, 20 dakika olmuş bu arada, video kronometreye hiç bakmamışım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.